Evet, haber344.com izleyenleri, Türkiye Yüzyılı Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı olarak atanan Halil Kodaz'la şu anda atandığından dolayı hayırlı olsun diyoruz. Duygu ve düşüncelerini alacağız. Sayın Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz? Yeni görevinizi izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Türkiye Yüzyılı Partisi olarak yeni kurulan bir partiyiz. Evveliyatımız Milli Beka Hareketi Derneği olarak devam ederken partileşme kararı aldık. Yaklaşık bir 8-9 yıllık bir geçmişimiz var. Teşkilatımız içerisinde çok değerli insanlar var. Özellikle değerli başkanımız Murat Şahin Beyefendi bu konu üzerinde Türkiye'nin siyasetine yeni oluşumlarla yön verecek güçlü bir aday. Biz de onunla beraber yola çıkmanın şevkiyle il başkanlığına talip olduk. Sağ olsunlar, teveccüh gösterdiler. İl başkanı olarak bizi atadılar. Burada ana misyonumuz özellikle Türkiye'de meydana gelen siyasi oluşumların içerisinde baktığımız zaman bazı karmaşaların olduğunu görüyoruz. Bu karmaşaları ortadan kaldıracak daha sağlıklı, daha sağlam temelleri oturmuş siyasetin varlığını ve aynı zamanda da milletimizde daha üstün, daha iyi niyetle, daha güzel çalışmaların yapılabileceği, özellikle söylüyorum bunu. Çünkü siyasi emelleri belli noktalara taşımış olan kitleler var. Bu kitleleri biz devre dışı bırakma hedefindeyiz. Allah'ın izniyle inşallah bu yola çıktığımız zaman bizim ana hedefimiz tüm camianın, milletimizin kendisine has duruşuyla birlik ve beraberliği sağlamasını ana hedef olarak düşünüyoruz. Bu noktada da yapmamız gereken ne varsa elimizden geleni yapmaya çalışacağız inşallah.
Kahramanmaraş halkına yeni bir partisiniz. Mesajınız nedir efendim?
Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz 6 Şubat depremiyle beraber çok büyük sıkıntıları yaşadık. Hep beraber bunu gördük. Burada meydana gelen bazı aksaklıkları özellikle biz daha büyük oranda gördük. Çünkü siyasi yönden bazı oluşumların yönlendirmeleri, koordinasyon eksiklikleri sebebiyle hala yaşanmakta olan sıkıntılar var. Yanlış yapılan şeyler var. Yanlış yapılan şeyleri biz Kahramanmaraş genelinde düzeltmek adına ne gerekiyorsa bu konu üzerine çalışma yapacağız. Ana hedefimiz de zaten burada var olan yanlışları düzeltme eğiliminde siyasi şu anki hükümetimize iletmek ve bunun üzerinde çalışmalarını sağlamak olacak. Yanlışları hiçbir zaman göz ardı etmeyeceğiz bu konuda.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür.